Arnavutça Türkçe ders, resimli dersler. Vajzë, okunuşu vajzë, kız anlamında geliyor. Vajzë e vogël, vajzë e vogël, küçük kız. Vajzë e vogël, küçük kız. Vajzë e re, vajzë e re, genç kız. Yani on beş, on yedi, işte yirmili yaşlarına kadar denen kızlara vajzë e re, genç kız. Nuse e re, nuse gelin demek. Nuse e re yeni evlenmiş bir kadına söylenir. Yeni gelin, nuse e re. Grua e re, grua e re, genç kadın. Yani evlenmiş olan bir kadına grua e re denir. Evlenmiş bir kıza hani gru denir, kadın. Evlenmiş olana kadın denir. Grua e re, genç kadın. Grua e vjetër, grua e vjetër, yaşlı kadın. Grua kadın, e vjetër yaşlı anlamında geliyor. Hani bu elli beş altmış yaşlarından sonra ki kadınlara grua e vjetër denir. Grua plakë, yani çok büyük yaşta yetmiş üzerindeki kadınlara grua plakë, yaşlı kadın. Yani hani e, yaşlı dediğin zaman birilerinde hakaret gibi de kabul oluyor genellikle. Hani biz moruk diyoruz ya. Grua plakë, grua plakë, yaşlı kadın. Burrë e grua, burrë e grua, karı koca, burrë e grua, karı koca. Hani Arnavutçadan burrë önceden söylenir, grua ikinci olarak söylenir. Yani grua burrë de denir ama genellikle burrë grua diyoruz. Kadın, e, koca adam, burrë, karı, grua. Fëmijë të vegjël, fëmijë të vegjël, küçük çocuklar. Bazı harfler Türkçe'de olmadığı için bu ve J gibi D J, D J olarak daha kolay bir okunuş oluyor. Bu nedenle, bu nedenle Türkçe'de fëmijë të vegjël yazdım. Vegjël, vegjël, J. Fëmijë të rritur, fëmijë të rritur, büyümüş çocuklar. Hani e, biraz daha yetişmiş olan, genç yaşına yakın olan çocuk denir. Hani on beş yaşından sonra artık delikanlı gençler denir ama burada fëmijë të rritur, biraz daha büyümüş olan çocuklar. Fëmijë të rritur.
Djalë i vogël, djalë i vogël, küçük erkek çocuk. Hani bebek yaştan bahsetmiyoruz ama küçük yaşta böyle hani e, yeni bebe bebe her yerde bebe çünkü. Djalë i vogël, djalë i vogël. Biraz aile ferdilerini bu şekilde tanıyalım diye düşündüm, resimli olarak daha kolay olur. Djalë i ri, djalë i ri, genç erkek, delikanlı. Hani işte on dört on beş yaşlarında, işte yirmi yaşlarına kadar djalë i ri. Hani kızlarda kızı vajzë e re diyorduk. E re bayanlara i, ri, i, e ve i aile e, ayrımcılığı vardı biliyoruz erkek dişi. Burrë i ri, burrë i ri, genç adam. Hani yeni evlenmiş olan bir adam ya da evlenmemiş de olsa burrë i ri e, olarak diyoruz. Bayanı da vajzë e re diyorduk. Hani i ve e, i erkekler için, e, e feminin ailesini olarak kullanıyorduk. Burrë i ri, genç adam. Burrë i vjetër, burrë i vjetër, plak, yaşlı adam. Plak, plaku, yaşlı. Yani işte biz hani e, plak da dediğin zaman e, yaşlı oluyor ama hani böyle moruk olarak hakaret olarak kabul olmasın ama birileri yaşlısın dediğin zaman hakaret olarak da moruk demiş gibi oluyoruz. Burrë i vjetër. Bu nedenle resimlerle e, eşlik ediyorum ki daha iyi anlaşılsın diye. Burrë i vjetër, yaşlı adam. Burrë e, e, adam. Burrë me mjekër, burrë me mjekër. Sakallı adam, mjekër, sakal demek mjekër. Sakalı olan adama mjekër denir. Ha, bıyık, bıyık, e, mustache, onu kullanmadım. Burrë me mjekër, sakallı adam. Burrë erkek, me, me sakallı lı oluyor. Mjekër, sakal demek. Burrë me mjekër. Burrë me mjekër. Vëlla e motër, vëlla e motër. Erkek ve kız kardeş. Hani vlla e motër bizde Arnavutça'da çok kullanılıyor. Vlla e motër, vëlla erkekler de denir. İki, iki e, erkek kardeşi de vëllezër denir. Vëlla e motër, vëlla erkeğe denir. Motër kız kardeşi denir. Vëlla erkek kardeşi denir. Erkek kardeş, erkek kardeş vëlla, kız kardeş motër. Burada vëlla e motër kullandık. Yani vëlla e motër, erkek ve kız kardeş. Grua shtatzënë, grua shtatzënë, hamile kadın, grua kadın, shtatzënë, hamile olan bayana denir. Grua shtatzënë, hamile kadın.
Yani burada hem aynı zamanda isimlerin çekilişini görmüş oluruz. Bir de hani e, sadece aile e, ferdilerini e, erkek, kız, kadın, adam, e, yaşlı, genç ve bazı ifadeleri toparlamaya çalıştım. Grua shtatzënë, hamile kadın, shtatzën hamile anlamında geliyor. Familja, aile. Pjesëtar familjar, aile bireyleri. Pjesëtar familje, aile bireyleri. Pjesëtar familje, aile, aile bireyleri, aile familya, pjesëtar e, bireyleri denir. Familya, aile. Bu e, farklı ülkelerde de İngilizce'deki gibi e, İtalyanca'da bazı dillerde familya olarak kullanılıyor. Aile, aile, familya, pjesëtar, anıtar, bireyleri denir. Nënë e bir, nënë anneye denir. Hani biz mamma da diyoruz, mami. Nënë e bir, bir erkek evladı denir. Burada noktalı e, Ömer'in ı'sı kullandım çünkü dolu dolu bir kelime oluyor. Nënë, nënë e bir. Bak burada bir de ı var e, sonunda ama burada ı düşüyor. Nënë e bir. Anne, oğul. Oğul erkek e, evlada denir. Nënë anne demek. Babë e bijë. Babë e bijë. Burada ı, bijë, bijë birazcık e, vurguluyoruz ama çok da dolu bir ı değil. Bu nedenle ısılın ı'sı kullandın. Babë e bijë. Baba kız. Babë baba. Bijë kız evlatı denir. Bizde hatta biyalar denir. Yani kızlar geldiği zaman işte sülalenin e, evlenmiş olan işte kuzenler olduğunda biya e, diyoruz biz. Yani e, aile kızları. Babë e bijë. Baba kız. Nuse e dhëndër. Nuse e dhëndër. Burada nuse yazıldığı gibi kullanılıyor ama dhëndër dvëndër. Dvëndër daha e, kolay olur Türkçe'de diye düşündüm. Çünkü the İngilizce'deki theta Türkçe'de olmadığı için bir de bizde r kalınlığı Rize'nin R'si iki tane R bir araya geldiği zaman R oluyor. Rize'nin R'si. Nuse e dhëndër. Nuse e dhëndër. Gelin ve damat. Damat dhëndër demek. Gjysh e nip. Gjysh e nip. Dede torun. Gjysh dede. Erkek evlat, e, erkek torununa da nip denir. Burada yine G ve Y Arnavutça'da bu Türkçedeki J bir araya geldiği zaman J harfi oluyor. Burada jüş, cüş, cüş e nip, jüş, cüş, J. Jandarmanın J'si biraz e, hafif kalıyor. Bu nedenle C kullanıyor cüş e nip. Gjyshe e mbesë. Gjyshe, nine e mbesë.
Kız toruna denir. Gjyshe e mbesë. Gjyshe e mbesë. Kız toruna nine ve kız. Mbesë kız torununa da denir. Gjyshe e, büyük anneye denir, babaanneye, anneanneye biz gjyshe diyoruz. Anneanneye hatta e, dayane diyoruz, e, nanday, ama genel olarak gjyshe. Gjyshe. Familja mbi të gjitha. Familja mbi të gjitha. Burada familja mbi të gjitha D ve J yazdım, T ve F yazdım. Hani J'ye D ve J, T ve H, Thita'da T F daha kolay olur Türkçe'de. Aile her şeyin üstüdür. Familja mbi të gjitha. Familja mbi të gjitha. Aile her şeyin üstüdür. Bir de bir ders hazırladım. Umarım e, bazı şeyler öğrenmek için yardımcı olmuş olur. Diğer derste görüşmek üzere. Ben Mimoza.